Bir sonraki fonksiyon yedinci sırada bulunan çarpma fonksiyonu. Yine bu fonksiyon da aynı şekilde P iki ile P bir değerinin çarpılıp P bir değerine sonucun yazılması şeklinde oluşuyor. Yine aynı şekilde P iki olarak V iki olarak P ikiyi değeri girelim. Bu arada şu ana kadar yaptığımız tüm örneklerde değişken olarak kullandık bu kısmı, ancak burada sabit de atayabiliriz. Örneğin iki değerini sabit olarak atayabiliriz ve iki çarpı V sıfır eşittir V sıfır şeklinde olabilir. Ana ekranımızda V sıfır adresi daha önce de eklenmişti. Simülasyon modunu başlatıyorum. Şu anda değer değişmiyor. Bunun sebebi V sıfır eşittir sıfır olduğu için iki çarpı sıfırdan sonuç sürekli sıfır olduğu için herhangi bir işlem yapılmıyor. Aslında yapılıyor ama sonuç sürekli sıfır. Örneğin ben buradaki değeri bir olarak girersem bir çarpı ikiden iki, iki çarpı iki dört, sekiz şeklinde devam edecektir. Her bir saniyede bir makro döngüye girdikçe.